Arkadaşlar merhaba. Biz oğlumla İtalya'dayız. İtalya'daki McDonald's'a gittik ve bize bir kırtasiye çantası hediye ettiler. Biz de bunun videosunu çekmek istedik. Oğlum çekilmesini istedi. O yüzden burada paylaşıyoruz. İtalya Roma'daki bir McDonald's'ta hediye edilen, muhtemelen bu tabii ücretlidir ama bize hediye ettiler. Bir McDonald's kırtasiye çantasının içerisinde neler var? Öncelikle size onu göstereceğiz. Oğlum şimdi sen öncelikle şunu bir bize bir göster bakalım. Şimdi şöyle güzel bezden bir çanta, fermuarlı. Şöyle arkası da çok güzel.
Evet.
Şimdi oğlum fermuarı açsın, içindekileri tek tek göstersin, ben de anlatayım. Aç bakalım oğlum fermuarı.
Evet arkadaşlar, bu sefer fermuarı açıyorum.
Aç bakalım ama önce ben anlatacağım, sen içindekileri göster. Sırayla şimdi tek tek çıkar önce. Hemen her şeyi görmeyelim. Bakalım. Şimdi bu neymiş? Bu McDonald's'ın bir kalemi açılmamış.
Pastel boya.
Kalem tıraşla açtığınız zaman içerisinde kalın bir kalem ucu var. Kurşunu var. Kurşun kalem. Bu boya kalemi olabilir. Valla tam olarak anlamadık. İşte kalem tıraşla açtıktan sonra buna tabii büyük girişli bir kalem tıraş lazım. Kara kalem olabilir. Ne işte böyle bir şey olabilir ama kalem yani. Bunu koy oğlum buraya. Sıradaki Deniz Bey.
Sıradaki güzel bir şey vereyim mi?
Sırada ne varsa onu göster bize.
Pow! Bir tane kurşun kalem.
Oo tamam.
McDonald's'ın.
Bir tane McDonald's'ın çok güzel, çok keyifli bir kurşun kalemi. Ve bakın şöyle biraz netleyeceğim şimdi ucunu. Bakın ucunda böyle değişik renklerin olduğu, tek rengin olmadığı, sarı, pembe, kırmızı, etrafında siyah olduğu bir ucu olan bir kurşun kalem.
Renkleri de var.
Bunu da ucunu açınca herhalde renkli renkli boyayacaktır diye düşünüyorum.
Baba herhalde bu renkli kalem.
Koy bakalım paşam onu da buraya. Bunu da görmüş olduk ikinci parçamızı.
Evet, sırada bir kalem daha var.
Evet, bakalım buna dostum.
Bu kırmızı kalem.
Kırmızı mı? Ha evet, bu bildiğiniz bizim okullarda kullandığımız kırmızı kalemin aynısı. Bunda tabii uçları açık değil, hep kalem tıraşla açacağız.
Ama detaylı.
Evet paşam, sırada ne var?
Şimdi takvim, not şeyi bu, not defteri.
Aa bakalım. Aa bu çok güzel ya. Baksanıza. Şöyle postitler var. Happy Meals yazıyor. Sanırım bu günlük 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artık haftanın 6 gününe göre mi yapmışlar? Yoksa sadece denk mi geliyor ama böyle her biri yapışkanlı kağıtlardan oluşan postitler. Buraya menü yazılabilir veya minik notlarınızı böyle yazıp bir yere yapıştırabilirsiniz.
Bu
Şöyle McDonald's'ın çok keyifli bir postiti.
ben olsam şöyle yapardım arkadaşlar.
Evet.
Şunu alıp her McDonald's yediğim günü yazardım. Yani hangi gün McDonald's yedim yoksa yemedim mi?
Heh. Tamam. Bunu da hallettik paşa.
Şimdi sırada bir cetvel var.
Sıradaki. Aa.
Gerçekten çok keyifli ya. Çocuk menüsü için böyle ne güzel şeyler yapıyorlar.
Sürpriz şeyi sunuyoruz.
Santim cinsinden. Tabii İtalyanca ifadeler var üzerinde. O kadar artık biz bilemiyoruz ama McDonald's'ın ürünü olduğu çok belli. Çok keyifli. 20 santimlik bir ilkokul cetveli. Harika.
Burada da yine bir yapışkan notlar daha var.
Evet, işte bir Happy Meal post-it'i daha. Bakın şöyle bir sürü sayfadan oluşan yapışkanlı, çok keyifli, her yere minik notlar yazıp yapıştırabileceğiniz bir post-it daha çıktı içinde. Bayağı da şey var içinde ha Deniz.
Şimdi bu da takvim gibi bir şey.
Anam, o ne? Yok oğlum, bu ne biliyor musun? Bu isim etiketi. Bak, bak ad soyad gibi düşün.
Ha tamam.
Bu da yapışkanlı kendinden. Happy Meal menüsü gibi 6 farklı tipte oluşan, işte defterin, kitabının üzerine ad soyad yapışkan etiketini koyabileceğin bir şey. Evet, sıradaki.
En bomba şey sonda.
En bombayı sona mı sakladın? Hii, aman Allah, bu ne? Purta tutto. Bakın şöyle dışı böyle yumuşak sert malzemeden oluşan, arkasında da böyle ad soyad, telefon, hatta adres bilgilerinin olduğu, burada da böyle kilidinin olduğu bir isim tagı.
Çok detaylı.
Bunu işte çantanıza asabilirsiniz, her yere asabilirsiniz. Çok keyifli, çok güzel bir ürün yapmışlar. Şu kağıt çıkıyor şuradan bakın. Oradan ad, soyad, adres, telefon yazıyorsunuz. Çantanıza asıyorsunuz. Kısacası bize neler çıktı arkadaşlar? Kalemlerimiz, post-itlerimiz, cetvelimiz ve de böyle isim asmak için böyle çok keyifli bir ürün parçanın olduğu ve güzel bir çantanın olduğu bir McDonald's okul setini oğlumla size tanıtmış olduk.
He, cetvelimiz.
Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Baba kalem tıraş yok.
Kalem tıraş yok. Daha basit anlamda bir set yapmışlar. Ama biz çok beğendik. Sonuçta bize hediye ettiler. Teşekkür ederiz hediye edenlere de.
Şu anda Bosna'dayız.